Değerli izleyiciler, Sosyal Medyatik TV ekranlarına hoş geldiniz. Kısa Günün Hikayesi programımızda bugün TFF 1. Lig'de 14. hafta karşılaşmalarının ardından oluşan tabloyu biraz konuşacağız sizlerle. Programın ikinci yarısında da Katar'daki Dünya Kupası'nın biraz dedikodusunu yapmak istiyoruz. Başlarken henüz abone olmamış izleyicilerimize de bir ricada bulunalım. Kanalımıza abone olun diye bir ricamız olsun efendim sizlerden. Rizespor'un şampiyonluk yarışına katıldığı, ilk iki yarışına katıldığı, Eyüpspor'un da zirve yarışında, yani birincilik için artık iyice yalnızlaşmaya başladığı, Sakaryaspor'un kendisine geldiği bir hafta oldu 14. hafta. Altay Gençler Birliği karşılaşması henüz oynanmadı. <coughs> Biz bu videoyu çektiğimiz saat itibarıyla onun sonucunu bilmiyoruz. Onun dışındaki karşılaşmaların sonuçları belli ve bir işte puan tablosuna da şöyle bir göz atacak olursak Eyüpspor 14 karşılaşmada 33 puana yükseldi. Arkasından gelen takımların hepsinin 13'er maçı var. Pendikspor ve Keçiören Gücü 2. ve 3. sıraları 24 puanla paylaşıyor. Samsunspor 23 puanla 4. sırada bu hafta baydı. Rizespor bu hafta aldığı kritik galibiyette 22 puana yükseldi ve 5. sıraya yerleşti. Boluspor'un da 22 puanı var ve Bodrumspor bu hafta aldığı beklenmedik yenilgiyle 21 puana kadar 21 puanda kaldı ve 7. sıraya kadar düştü. Efendim bu ligde kaybetmeye gelmiyor. Bakın Bodrumspor bu hafta Tuzla önü de dedik ya şok bir yenilgi aldı. İlk iki hesabı yaparken 7. sıraya düştü diye. Yani şöyle söyleyelim. Eğer kazanmış olsaydı Bodrumspor 24 puanda olacaktı ve işte Pendikspor ve Keçiören de aynı sırada olacaktı. Yani ikincilik, üçüncü averajda işte kaçıncı oluyorsa. Ama aldığı yenilgiyle 7'ye kadar düştü. Bu ligde gerçekten böyle bir özellik var. Öyle bir hafta iki hafta üst üste yenilirseniz çok gerilere düşebiliyorsunuz. Bilakis 2-3 hafta üst üste bir seri yakalarsanız da belli yerlere gelebiliyorsunuz. <clears throat> Şimdi haftanın en gollü maçı olan Sakaryaspor Bandırmaspor maçıyla başlayalım. Karşılaşma 4-2 sona erdi. Sakaryaspor'a galibiyeti getiren golleri 9, 45 ve 73. dakikalarda Hurşit Taşçı ve 90. dakikada Volori kaydetti. Deplasman ekibi Bandırmaspor ise 58. dakikada Caner Cavlan'ın o güzel golü ve 90+7'de Atabey Çiçek'le golleri buldu. Uzatma dakikalarında önce Nalepa Sakaryaspor'dan, sonra da Bandırmaspor'dan Isaac kırmızı kartla oyun dışı kaldılar. Bu <coughs> karşılaşmanın ardından Sakaryaspor'un puanını 19'a yükselttiğini görüyoruz. Bandırmaspor ise 18 puanda kaldı.
Bu maçta ne kaldı aklınızda? Hurşit'in kariyer maçıydı. Yani bunu rahatça söyleyebiliriz. Sezon başından beri çok eleştirilen bir oyuncuydu Hurşit. Hatta bu ligin topçusu değil diye bizzat Sakaryalı yorumcuların, Sakaryasporlu izleyicilerin yorumlar kısmına yazdığı notlardan ben hatırlıyorum. Hurşit bu ligin topçusu değil diye onlar da söylüyordu. Ama öyle güzel goller attı ki yani Hurşit her hafta böyle oynasın zaten devre arasında şeye gider. Yani Süper Lig'e gider. Ama tabii öyle bir dünya yok. Bu iyi gününde olduğuna da şüphe yoktu tabii. Yani gerçekten iyi oynadı. Ama bunda çok dağınık ve son derece ağır olan Bandırmaspor savunmasının da büyük katkısı olduğunu söylemek lazım. Yani daha sert ve iyi bir savunmada, daha ısıran, daha hızlı bir savunma karşısında Hurşit tabii 3 gol bulamayabilirdi. Ama güzel mi oynadı? Gerçekten güzel oynadı. İyi şutlar attı. Hakkını da yemeyelim. Şimdi Sakaryaspor bu karşılaşmada <coughs> özellikle geçiş oyunları ve yarı kontra ataklarda çok iyiydi. Rakibini böyle vurdu. Bandırmaspor savunması ise tel tel döküldü. Yani özellikle ikinci bölgeden itibaren yani sadece defans hattındaki savunma blokunda değil, yani orta sahadaki hatlar arası mesafeler de çok kötüydü. Ve dolayısıyla yani Sakaryaspor her kaptığı topla orta sahayı otobana çevirdi resmen. Ve Bandırmaspor'da da o hatlar arasındaki mesafelerin kopukluğu bariz bir şekilde göze çarptı. Mesut Bakkal'ın bence acilen yapması gereken iş bu takım savunmasını oturtmak. Yani yoksa Bandırmaspor çok sıkıntı çeker. Defansta adam paylaşımı yok ve çok ağır. Sakaryaspor aslında karşılaşmaya çok gergin çıktı. <coughs> Olası puan kaybının Serkan Özbalta'nın kredisini bitireceği aşikardı. Bunu herkes biliyordu. İşte futbolcular da ve taraftar da bu gerginliğin içinde maça başladılar. Yani Serkan Hoca'nın durumuyla ilgili olarak. Sakaryasporlu oyuncuların gerginliği karşısında Bandırmasporlular eğer biraz soğukkanlı kalabilseler de bunu avantaja dönüştürebilirlerdi. Ancak onlar da manasız bir şekilde gerilime gerilime cevap verdiler. Yani Sakaryasporlu oyuncuların gerilim içinde olması normal de, yani Bandırmasporlar rakibin böyle olacağını bilerek soğukkanlı kalmayı bir oyun taktiğine dönüştüremediler. Hakem de otoriter bir yönetim gösteremedi. Yani oyunculara gel diyor, oyuncular gelmiyor yani. O kadar böyle. Yani oyunculara siz çekilin diyor, hiç kimse çekilmiyor. Uzaktaki bir oyuncuya sen buraya gel diyor, adam gelmiyor. Gelmeyince kendi gidiyor falan. Hani kartlarda çok geç kaldı. Erken sarı kartları göstermeliydi. O kırmızı kartlar da bana eğer böyle maç eğer kontrol altına alınmazsa, alamadıysa o kırmızı kartları da öyle 50-60. Dakikalarda falan çekecekti. Yani oyunun kontrolünü çok kaçırdı hoca. Yani Bu şekilde o bir şey, bu ligde böyle bir hakemlik olmaz yani, onu ifade edelim. Özetleyecek olursak Sakaryaspor'da Serkan Özbalta dipten döndü ama bu biraz da Bandırmaspor'un savruk oyunundan kaynaklandı. Yerini sağlamlaştırmak istiyorsa Sakaryaspor bir seri yakalamak zorunda. <coughs> Mesut Bakkal'ın işi ise gerçekten zor. Takım savunması çok yetersiz ve defans çok ağır. Bandırmaspor eğer buna bir önlem alamazsa playoff'a ortak olamaz diyelim, dost acı söylermiş. Bunu belirtelim. Evet, şimdi Boluspor Rizespor maçına, Rizespor Boluspor maçına geçeceğiz. Ancak tabii araya girip henüz abone olmamış izleyicilerimize bakın, bu bizim için önemli. Bir hatırlatma daha da bulunalım. Yani sizin abone olmanız bizim hem kanal olarak güçlenmemizi sağlıyor hem de moralimizi yükseltiyor. Yani daha fazla insanın bizi izlemesi tabii mutlu ediyor bizi. Evet değerli izleyiciler, Spor Toto 1. Lig'in 14. haftasında Çaykur Rizespor sahasında karşılaştığı Boluspor'u 1-0 mağlup etti. <coughs> Çok özür diliyorum. Biraz üzerinize afiyet, grip, hani inşallah griptir tabii. Yani <laughs> biliyorsunuz bu salgınlarda arkası kesilmiyor. Biraz sert bir grip geçiriyorum. Sesimin kalitesinde biraz bozukluk var. O yüzden biraz anlayış gösterin bana lütfen. 71. dakikada değerli izleyiciler, Ercan'ın Bolaziye'ye yaptığı faul sonrası hakem Murat Erdoğan penaltı noktasını gösterdi ve 72. dakikada kullanılan penaltı atışını Bolasie filelerde gönderdi ve 1-0 öne geçirdi takımı. Maç aslında genel olarak dengeli gitti. Yani önceden tahmin ettiğimiz gibi Boluspor beraberliği korumayı denedi. Hedefi buydu. Ve sonra da rakibi avlayacak bir şeyler yaparım diye düşündü. Başarabilirdi. Ancak her zaman olduğu gibi kaleci Tarık sahne aldı. Yani maçın Rizespor'un en iyi oyuncusu, hep söylüyorum. Rizespor'un son haftalardaki en iyi oyuncusu kalecisi. Bundan nasıl bir anlam çıkartmak lazım bilemiyorum ama Tarık gerçekten Rizespor'a büyük değer katıyor. Bir penaltı golüyle öne geçti Karadeniz ekibi ve 6 puanlık karşılaşmayı kazanmasını bildi. Rizespor ışık vermemiş olsa da tecrübeli ve kaliteli kadrosuyla ilk iki yarışın içerisine kendisini atmasını bildi değerli izleyiciler. Sezonun en önemli galibiyetlerinden birisi olarak kayda geçecek bu Rizespor açısından. Boluspor'a gelirsek onlar da eğer 3 puan almış olsaydı 25 puanla ikinci sıraya çıkacaklardı. Dedim ya programın başında. Yani bir galibiyetin çok önemli olduğu haftalar bunlar. Hele direkt birbirinin rakibi olan takımların birbiriyle maçları 6 bazen de 9 puanlık oluyor. Henüz 9 puanlık o maçlar başlamadı ama bu maç 6 puanlık bir maçtı. Nitekim işte ikinci sıraya geçme imkanı olacak olan Boluspor aldığı bu yenilgiyle 6. sırada kendisine ancak yer bulabildi. Ve Rizespor'u da üstüne aldı.
Şimdi takımlar çok yakın seyrediyor. Bu nedenle direkt rakibin olan takımlara yenilmeyeceksin. Kendinden zayıf olanları en azından sahanda yenip deplasmanda da puan ya da puanlar alacaksın. Strateji bu olacak. Eğer bu stratejiyi devam ettirirsen ikincilik yarışında bir şansın olabilir. Boluspor bu nedenle önemli bir yenilgi aldı ve sadece kaybetmekle kalmadı. Rizespor'da durup dururken önüne geçirdi ve yarışa ortak etti değerli izleyiciler. Şimdi Spor Toto 1. Lig'in 14. haftasındaki bir diğer karşılaşmaya Eyüpspor Göztepe maçına geçeceğiz. Ve yine araya giriyorum. Yine ricam henüz abone olmamış izleyicilerimiz için lütfen emeklerimize bir katkı verin diye size hatırlatmada bulunalım. Ve Eyüpspor'un Göztepe'yi 1-0 yendiği karşılaşma üzerine biraz konuşalım. Eflatun Sarılı ekip Özcan Purde'nin Eyüpspor'u bu sezon evinde 8. maçında 8. galibiyetini aldı ki bu müthiş bir istatistik. <coughs> 62. dakikada sağ kanattan gelişen Eyüpspor atağında ceza sahası içine yapılan ortada Atıncı'nın eline çarpan top sonrası hakem Alper Akarsu penaltı noktasını gösterdi. 65'te beyaz noktanın başına geçen Ryan Babel topu kaleci Ekrem'in solundan ağlara gönderdi ve maçın sonucunu da bu şekilde tayin etmiş oldu. Aslında Eyüpspor bunu hep yapıyor. Çok üstün değilmiş gibi bir şeyi var, oyunu var. Yani insan diyor ki ya bu kadroya bakınca, kadro kalitesine ve oyuncuların, yıldız futbolculara bakınca diyor ki ya daha fazlasını yapabilir bu takım diyor. Niye daha estetik oynamıyor? Neden daha hücum varyasyonları çok iyi değil falan gibi böyle sorguluyorsun. Ama işte hep söylediğim benim zaman zaman dile getirdiğim bir futbol deyimi var. Hani Hatice Hanım'a değil Netice Hanım'a bakılıyor futbolda diye. Kazanan daima haklıdır. Dolayısıyla da Eyüpspor ve İbrahim Üzülmez ve tabii ki Eyüpsporlu futbolcular haklılar. Yani şimdi 14 maçta 33 puan. Şimdi bu ligde <coughs> bu ligin müdavimleri bilir. 2 puan ortalama, maç başına 2 puan ortalamayı geçerseniz kendinizi ilk 2'den şeye atabiliyorsunuz Süper Lig'e. Yani 14 maçta 28 puan ortalama ve üstü sizi Süper Lig'e atacak puan ortalaması. Şimdi 33 yaptığına göre artı 5 puanı var. Bu müthiş bir rakam yani gerçekten müthiş. Ve tam 3 maçlık kredi anlamına gelir bu. Yani şunu şöyle düşüneceksiniz. Siz birinci sıradasınız. 3'e düşmeniz lazım ki Yani iki takım sizi geçebilsin. Yani dolayısıyla şimdiden 3 maçlık kredisi var Eyüpspor'un ve heybesi kelimenin tam anlamıyla puanlarla dolu. Bundan sonra Eyüpspor'u bana göre sadece ve sadece Eyüpspor'un bizzat kendisi bozabilir. Büyük hatalar, işte takım içi sorunlar, disiplinsizlik, boş vermişlik vesaire, rakipleri küçümseme falan böyle hastalıklar baş göstermediği takdirde Eyüp geriden gelen iki takımın Eyüpspor'u geçmesi bence mümkün değil. Eyüpspor'un bu performansı bana geçen sezon şampiyon olan, Süper Lig şampiyonu olan Trabzonspor'un performansını hatırlatıyor. Yani tabiri caizse önüne geleni eze eze yeniyorlar. Hani iki tane de ezeleri var ya, onun için öyle dedim. Yani yoksa oyun olarak ezdiklerinden değil ama eze ve ezeyle <laughs> yeniyorlar. Göztepe'yi biraz konuşalım. İzmir ekibi. Üçlü savunmayı epey oturttular. Ben Göztepe'yi bir süredir dikkatle izliyorum. Üçlü savunmaları oturdu. Ancak zor gol yemelerine rağmen ki Eyüpspor'u da iyi durdurdular aslında. Forvet hatlarında çok sorun var. Zayıf bir forvet hatları var. Öyle Ali Akman büyük hayal kırıklığı. Yasin artık ununu elemiş, ipini asmış. Yani eleğini mi asmış diyorlardı, yanlış söylemeyeyim. Yani şeyi yok. Hücum varyasyonları konusunda Göztepe'nin oyuncu kalitesi yetersiz. Devre arasında en az bir pivot santrafor, iki de kanat forvet gerekiyor. Ve bu transferleri yaparlarsa Göztepe tabii ki playoff hattına girebilir. Bu mümkün ama bu transferleri gerçekleştirmezler ise bu sezonu orta sıralarda geçirerek oyalanıp giderler. Taraftarlarını da memnun edemezler. Evet, dediğim gibi henüz Altay Gençler Birliği karşılaşması bu videoyu çektiğimiz saat itibariyle oynanmamıştı. Bunun dışında bu karşılaşmayla haftanın da sona ereceğini belirtelim. Ve Özcan Pehlivanoğlu ve Özcan Purda ile biz her zaman pazartesi yaptığımız programları bu defa salı günü yapacağız. Çünkü Özcan Pehlivanoğlu Altay Gençler Birliği karşılaşmasını pazartesi akşamı tribünden izleyecek. Dolayısıyla pazartesi günkü programı biz salıya aldık. Evet, şimdi gelelim Dünya Kupası'na. Efendim Katar'da para bol. Yani adamlar petrol zengini. Küçük bir nüfusları var ama inanılmaz bir zenginliğin üzerine oturuyorlar. Turnuva için de müthiş bir para harcamışlar. Böyle aklın hafızanın almayacağı bir para. Müthiş statlar, harika havai fişek gösterileri, son teknoloji, hani son teknolojinin de sonu yani öyle teknolojiler kullanılıyor işte. Şeyi de burada denediler biliyorsunuz, onu da konuşacağız birazdan. O, offside, akıllı offside sistemi bir şey diyorlar ya. Her şey var ama bir şey eksik: futbol kültürü.
Katar'da futbol kültürü yok değerli izleyiciler. Hatta hani görgüsüzlük <laughs> diyeceğim, alınmasın kimse. Hani o seviyede bir şov programı izledik, organizasyon izledik. Maskot olarak seçilen figür herkesi gülümsetti. Biraz böyle bıyık altından böyle <laughs> ne ya falan oldu herkes. Neydi? Laep miydi adı? Neydi? Laep. Bu maskot biraz bazıları tarafından sevimli bulundu. Sevimli hayalet Casper'a benzetildi. Bir de uçurdular onu falan böyle <laughs> tuhaf bir şekilde. Ama bazıları sempatik de bulmadı. Onlar sevimli hayalet Casper demiyorlar da Gülyabani diyorlar. <laughs> Yani hatta Gulyabani'den korktu da o yüzden kimse tribüne gelmemiş falan diye boşlukları da biraz alay konusu yapılan sosyal medya kullanıcıları oldu. Gösteriler sırasında kullanılan şey yapan hani figüranların bir bölümünün göbekli kişiler olması, yani benden bile beterler. Dağınık sahne şovları, harcanan onca paraya rağmen hiç iyi bir izlenim bırakmadı. Katarlı seyircilerin de açılış maçının ilk yarısında daha maçın ilk yarısı bitiminde takımların ümidini kesip stadı terk etmesi de futbol kültürünün oluşmadığının bariz bir kanıtı. Yani bu başka bir ülkede olmaz. Senin ülkenin milli takımı, mesela Türkiye'yi düşünün. Türkiye'de Dünya Kupası düzenleniyor. Rakibin X bir takım, işte Ekvator diyelim. Türkiye Ekvator ilk yarıda işler yolunda gitmedi. 2-0 yenik oldu. Bizde hiç kimse o şeyi boşaltmaz. Tribünleri boşaltmaz. Gider teknik direktörü protesto eder, gider hakemi protesto eder, gider yönetimi, futbol federasyonunu, işte futbolcuyu, birilerini protesto etmek için kalır orada. Çünkü bu futbolun içinde var. Ama Katar'da yani öyle bir kültür yok ki adamlar protesto edecekler falan, hayatlarında bir şey protesto etmedikleri için. <laughs> Yani ülkede öyle bir kültür yok çünkü. Futbol kültürü de hiç yok. Adamlar ya eğlenemedik biz, bu güzel bir maç şey olmadı. Adamlar yenileceğiz galiba kendi sahamızda. Bu ne ya, gidelim evde de daha güzel bir şeyler bulalım. Para da var ya da dışarıda bir yerlerde eğlenelim mantığıyla terk ettiler gittiler stadı. İkinci yarıda kimse yoktu. Maça gelecek olursak Katar milli takımı bana sorarsanız TFF 1. Lig'in orta sıra takımlarından farksız. Yani yerli oyuncuların arasında birkaç tane devşirme oyuncuyla oynuyorlar. Kalecileri çok kötü, berbat bir kaleci. Savunma yapmayı tekme atmak zanneden ağır oyunculardan kurulu bir savunma hattı var. Saman Alevi gibi bir iki tane atak hariç çok ama çok kötü bir Katar takımı izledik. Bana biraz şeyi hatırlattı. Böyle 70'li 80'li yılların Türk milli takımını hatırlattı. Hani genç izleyicilerimiz bunları bilmezler. Biz yaştakiler biraz daha iyi bilirler.
<coughs> O zamanlar <coughs> milli takım 1-0 2-0 yenilirse bunlara şerefli yenilgi denirdi. İşte bir maçı diyelim 5-1 kaybettik. O atılan gol şeref sayısı olurdu. Şeref golü olurdu. Yani milli takım şeref golü attı denirdi. Ya bu bir kompleks tabii yani. Yani şerefli yenilgi diye bir şey olur mu ya? Ya da işte 5 tane gol yemişsin. Bunun o 5 golün üstüne bir tane gol attın, o şeref sayısı denir mi? Denmez yani ama bu bizim hani o dönemki Türk futbolunun geri kalmışlığıyla ilgili bir kompleks idi. Şimdi Katar'da da bence öyle bir kompleks var. Onu belirtelim. Şimdi Katar bu turnuvaya futbol kültürü yönünden hiç hazırlanamamış, ülke olarak hiç hazırlanamamış, milli takımları da bu seviyelerin milli takımı olmamış. Yani madem adam devşiriyorsun, paran da var. İşte ise devşireceğin adamlar bu şeyin biraz daha üstünde olsun. Bu standardın üstünde oyuncular olsun da hani ezilme bari. Yani ben Katar milli takımının bundan sonraki karşılaşmalarda da Senegal ve Hollanda önünde çok varlık gösterebileceğine kani değilim. Bakalım yanılacak mıyız, göreceğiz. Ekvator'a gelecek olursak Katar'dan iki siklet daha üstün bir takım ama en iyi oyuncusu da Valencia. Yani bizim Fenerbahçeli Valencia. Bunun dışında da çok önemli bir parlayan yıldızı yok. Tamam, fizik kaliteleri ve oyun bilgileri Katar milli takımının hani kat be kat üstünde ve hani moralli de başladılar. Derli toplu da oynuyorlar. Ama şey değiller yani öyle çok da üst düzey bir takım değil. Yani Ekvator milli takımı öyle bir Brezilya milli takımı, bir Fransa milli takımı gibi değil. Yani vasatlar arasından gidecek bir takım. Gruptan çıkabilmek için Hollanda ve Senegal'le mücadele edecekler. Onların birbirleriyle oynayacakları karşılaşmalar ve tabii ki Ekvator'un Hollanda ve Senegal'le oynayacağı karşılaşmalar Ekvator'un ikinci tura çıkıp çıkmayacağını tayin edecek. İki gol atan Valencia eğer Ekvator milli takımı ikinci tura kalırsa turnuvanın gol krallığı için bir pozisyon alabilir. Yani çünkü iyi başladı, yani iki gol önemli. En azından akılda kalan oyunculardan birisi olacağı da şimdiden belli oldu. Oynadığı futbolla, açılış karşılaşmasında attığı gollerle, hatta doğru mu bilmiyorum, bir yayında ben şöyle bir şey duydum. İşte Twitter ya da Instagram hesabını Valencia'nın takipçi sayısı maçtan sonra 100 bin kişi artmış. İşte Dünya Kupası da böyle bir platform. Yani işte niye Türk milli takımı yok diye hayıflanmamak elde değil. Yani bence bizim milli takım Katar'ın çok çok üstünde, Ekvator'un da bir iki tık üstünde. Ama yazık, katılamadık işte. Şimdi bir de burada bir offside teknolojisiyle ilgili bir konu var. Çok tartışıldı. Yani eğer o teknoloji olmasaydı o offside'ı yakalayacak ben şey bilmiyorum. Ne VAR sistemi onu yakalayabilir, ne şeyler çok üst düzey hakemler bile yani kaçırır. Sahadaki hakem zaten kaçırır da kenardan ya bak offside bu falan diyecek kimse çıkmaz bunu. Hani şeyde bile bu nasıl offside diye epeyce bir üzerinde bakıldı, incelendi böyle çok ince, çok böyle milimetrik bir offside kalecinin öne çıkması nedeniyle işte gelişiyor. Hani orada bile ben hala şöyle bir tereddütüm var. Yani offside'e yol açan pas kaleci tarafından dokunularak mı verildi yoksa Ekvatorlu oyuncu mu kafayla düşürdü? Orada benim hala bir şüphem var. Ama ya teknolojinin de üstünde değiliz yani, onu da belirtelim. Efendim İngiltere, İran ve Hollanda, Senegal maçlarıyla turnuva devam edecek. Biz de elimizden geldiği kadar hem Türk futbolunu hem dünya futbolunu bu kanaldan sizlere anlatmaya çalışacağız. Bildiğimiz kadarıyla, görebildiğimiz kadarıyla. Yani çok iddialı değiliz. Neticede futbol herkesin sevdiği ve herkesin de farklı görüş ifade etme özgürlüğünün bulunduğu, sana göresi bana göresi olan bir spor dalı. Herkesin çok sevdiği bir spor dalı. Biz takip edebildiğimiz kadarıyla doğru bildiklerimizi söylemeye çalışıyoruz. Benim dışımda biliyorsunuz Naci Şensoy Hoca teknik adam, usta bir teknik adam. İşte Özcan Pehlivanoğlu emekli hakem. Özcan Purde hakeza eski profesyonel futbolcu, kanalımızın yorumcuları biliyorsunuz. Biz biraz daha bundan sonraki dönemde bu tip kısa günün hikayesiyle daha çok böyle güncel konulara da, hani yorum harici güncel konulara da eğilmeye çalışacağız. Şimdilik bugünlük bu kadar deyip sizden izin istiyorum ben. Ayrılmadan önce tabii ki bir kez daha abonelik çağrısını tekrar ediyorum. Sesimdeki bozukluktan dolayı da, gripten dolayı da yapabileceğim bir şey yok ama af diliyorum. Ve bir sonraki programda görüşünceye kadar hepinize esen kalın diliyorum efendim.